Merhaba. <clears throat> Umarım sesim iyi geliyordur. Şunu biraz değiştireyim. Okey, süper. Bu videoda şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Az önce LinkedIn'deydim ve bir kız işte başarısının postunu yazmış. Aynı zamanda <clears throat> İHA diye bir haber sayfasında, web sitesinde işte haberi yapılmış. Bunun işte ekran videosunu paylaşmış. O İHA'nın web sitesinde haber başlığında şöyle yazıyordu. Ders çalışırken yemek yemeyi unuttum diyen işte Ayşenaz falan falan işte NASA'dan eğitim daveti aldı gibi bir şey yazıyordu. Yani böyle yazıyordu. <clears throat> İşte Ayşe Naz'ın kendisi de o video ile beraber paylaşmış, işte ona başarılar diliyorum. Bu video soyadını bahsetmedim bu arada kızın. Şimdi ben de o posta denk geldim. Düşünüyordum. Ben ders çalışırken okul zamanlarımda işte mühendislikten mezun olmam 6 yıl. Yani 6 yıldan mezun oldum mühendislikten. Üniversite sınavına hazırlanırken de, mühendislik okurken de, ders çalışırken ben de hep yemek yemeyi unutuyordum. Hani o <laughs> ve sonra onu repost yapıp kendi düşüncelerimle paylaştım. Hani bunu o kadar çok hani yaşadım ki bunu anormal olduğunu bilmiyordum. Ya da bunun bir haber postu yapılacak kadar anormal olduğunu bilmiyordum. Sıra dışı olduğunu bilmiyordum. Hani bazı zamanlarım oluyordu 8 saat yemek yememişim. Bakayım 8-9 mu ne? Çünkü gerçekten geceye kadar üniversitede kalıyordum. Çünkü bitmiyordu yani yapmam gerekiyordu. Çalışmam, öğrenmem, bitirmem gerekiyordu. Ve yani hani şeydi hani zorladığı tarafları da vardı. O zamanlar bir sorguluyordum. Hani ya ben bir insan olarak bedenimin verdiği tepkiye göre hareket etmem gerekmez mi? Hani yemek yiyeceğim zamanları hani düşünmem gerekiyordu. Gerçekten susadığımı hani hiç anlamıyordum mesela ya da gerçekten acıktığımı hiç anlamıyordum.
Bunun nedeni de tabii yani neurodiversity falan olabilir ama onun dışında yani çok düşünüyordum, çok çocuk çok ders çalışıyordum, çok sürekli beynim düşünüyordu. Sürekli etraftan aldığım inputlar vardı. Bilgi girişi vardı sürekli beynime. Ve sürekli onları yoğuruyordum, sürekli öğreniyordum. O kadar çok bunu yapıyordum ki sürekli, sürekli beynim odaklanma halindeydi. Sürekli ve odaklanınca yani gidiyordu hani. Bu yüzden hani bedenimdeki şeyleri, açlık, midem boş, hani açım, susuzum falan. Bu tür şeyleri hiç hissetmiyordum. O kadar çok hani odaklanıyorum ve öğreniyorum ki hani bedenim hissizleşiyordu. Ve bunun hani anormal bir şey olduğunu bilmiyordum. Şimdi ilk defa çevremde, sosyal medyada falan bir tane hani birinden gördüm. Hani ders çalışırken yemek yemeyi unutan hani bir örnek gördüm ve o zaman dedim bir dakika ya, bu anormal. Bazı zamanlar bu gerçekten beni zorluyordu ve hani midem kramp giriyordu falan. Anneme ya da bazı arkadaşlarıma söylesem hani gülüyorlardı falan hani. Hiç kimse ciddiye almıyordu. Ben de Allah Allah, niye ciddiye almıyorlar yani. Ben de sanıyorum ki hani ben değersizim. Benim sadece konuştuklarım değersiz hani. Benim varlığım değersiz. Onlar kendi içinde hani hayatlarına devam ediyorlar yani. Herhalde ya benim konuştuğum şeyler değersiz ya da benim varlığımı değersiz görüyorlardı herhalde. Çok da önemi yokmuş herhalde. Düşünmedim. Yani bu kadar. Video konusu bu. Hani bunun anormal olduğunu bilmiyordum. Bununla ilgili çok problemim oldu. Bu videoyu neden paylaşıyorum? Çünkü benim gibi yaşamış olanlar, benim yaşamış olduğum şeyleri yaşayanlar var. <laughs> Yani edindiğim zaferlerle bile gurur duyamıyorum. Çünkü o kadar çok savaşın içinde bulundum ki. Hani savaşlarımdan konuşmayı bırak, zaferlerimden konuşsam utanıyorum. Hani çünkü gitsem gidiyorum ama artık öyle bir noktadayım ki hani zaten zafer alabilirim ama siktir et. Niye savaşayım falan.
Toplumda da insanlar hep bir sonraki şeyin peşinden koşuyor bir de. Bunu biliyor muydunuz? Ben ders çalışırken yemek yemeyi unutuyordum. Böyle insanlar var. Hani var. Ama yani bunu tersine çevirmek de zor. Sürekli hani okey odaklandım, odaklanabiliyorum. Hani bende hyper focus var, okey. Ama toplum diğerleri için çalışmıyor ki. Toplum bu hyper focus için çalışıyor. Odaklanın, şöyle yapın, tamam okey. Ben o kısmı yaptım. Sonra kim bana odaklanmamayı öğretecek? Kim bana peşinden koşmamayı öğretecek? Ben zaten yaptım, gittim. Böyle.